S T V'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Eskişehirspor Günlüğü programıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii uzun bir e, aranın ardında birlikteyiz. Malumunuz biliyorsunuz e, Süper, Spor Toto Süper Lig'e ve T F F birinci Lig'e milli ara verilmişti. Milli arada da e, Eskişehirspor sadece antrenman yaparak e, gününü geçirdi. Önemli bir E, herhangi bir gelişme de olmadı ama milli aranın ardından artık lig haftasına girdik ve lig haftası öncesi de biz de Aytaç Ersoy ile birlikte Eskişehirspor'daki gelişmeleri konuşacağız. Eskişehirspor pazar günü ligin dişli ekiplerinden, şampiyonluğun favori ekiplerinden Adana Demirspor'un konuğu olacak. Zorlu karşılaşma saat on dokuzda başlayacak. Tabii Adana Demirspor'da koronavirüs vakası şoku yaşanıyordu. Geçtiğimiz haftalarda tam yirmi dört kişide, yirmi dört futbolcuda koronavirüs e, tanısı konmuştu Adana Demirspor'da. İstanbulspor'la maç oynayamamışlardı. Adana Demirspor'un Eskişehirspor'la oynayacağı karşılaşmada test sonuçları merak ediliyordu. Ancak e, Adana ekibinde korkulan olmadı ve koronavirüs de birçok futbolcu iyileşti. Sadece bir futbolcuda koronavirüs e, tanısı kondu. Eskişehirspor'da da Melih Ağa'nın koronavirüse yakalandığını söyleyelim. Deneyimli kalecinin tedavisi devam ediyor. Sağlık durumu iyi. E, ve Aytaç Ersoy ile birlikte değerlendirmelere başlayalım. Aytaç, lige milli ara verilmişti.
Evet.
Dün milli arada da e, şoke eden bir sonuç. Türkiye'den başlayalım istiyorsan.
Evet. Ya bu sezon ya e, şuradan başlamak istiyorum ben Ahmet. Mesela bir önceki grup müsabakalarına dönelim. Son şampiyon Fransa ile aynı gruba düştük. İzlanda yine bize çok ters gelen bir takım.
Evet.
O gruptan e, milli takım içeride Arnavutluk gibi, onları da seksen dokuzda gelen golle kazanmıştık.
Arnavutluk. Ee, aynen.
Yani böyle e, bize ters gelen güçlü rakiplerin bulunduğu gruptan iç sahadaki tüm maçları kazanıp sadece bir mağlubiyet, o da İzlanda deplasmanı. Son Dünya, Dünya Kupası şampiyonundan dört puan alıp gruptan çıktı takım.
Garantilediğimiz zaten. Bir de orada üç, üç gol yemiştik galiba o gruplarda.
Tabii mükemmel bir savunma. Savunma kurgusu harikaydı. Çok geçmedi. Bu geçen sezonun olanlar. Üzerinden sadece sekiz on ay sonra yine bir grup. E, Bu grup bir önceki gruba göre daha Relax oynayabileceğin bir grup.
Evet.
Çünkü e, herkes fazla da asılmıyor aslında. Bu Uluslar Ligi de bir enteresan. O da ayrı bir konuşulması gereken konu ama şimdi böyle bir gruptan da üç beraberlik, bir galibiyet, bir mağlubiyetim var. E, mağlubiyetim var. Yani takımdaki denge sorunu inanılmaz. Yani bir önceki turnuva ile bu turnuva arasında uçurum var. Yani bunun önüne geçemiyor işte ülke olarak.
Evet. Yani vallahi Aytaç şimdi şöyle, ya milli takımı eleştirelim ama ben fazla eleştirmek istemiyorum. Çünkü ya futbolcular da sonuçta makine değil. Yani tabii ki e, aldıkları parayla e, yani aldıkları para hiçbir zaman tartışılmaz.
Evet.
Yani duygusal baktığın zaman olayın içine e, yani inanılmaz paralar kazanıyorlar. Her maçta iyi performans göstermek zorundalar aldıkları parayla ama onlar da tabii çok büyük efor sarf ediyorlar.
Evet.
Ee, çok sıkıştırılmış yani zaten özellikle Türkiye'de e, Türkiye'den milli takıma giden futbolcuların kötü performans sergilemesini ben saygıyla karşılarım.
Ya tabii sıkıştırılmış takvim onları çok zorluyor.
Yani turnuva gerçekten önemsiz bir turnuva. Tabii ki her maça milli takımın forması kazanmak için çıkar ama e, futbolculara da hak vermek gerekiyor.
Hı hı.
Yani lig zaten Süper Lig kırk hafta oynanacak. E, bir de
Türkiye Kupası mesela Başakşehirli futbolcuların Şampiyonlar Ligi grup müsabakaları.
evet yani onlar var. Bir de e, koronavirüs yüzünden zaten çok kısa bir tatil dönemi yaşadılar. Hemen kampa girdiler.
Ya şimdi dezavantajlara hak veriyorum bak.
Yani
Ya o konularda haklısın ama benim anlatmak istediğim şu. Yani milli takımın kısa zamanda bu kadar dengesiz performans sergilemesi. Ya bu sadece milli takım bazında değil.
evet.
Bizim ülke olarak yapımız zaten bu. Beşiktaş iki üç sezon önce Şampiyonlar Ligi'nde bitime iki hafta kala gruptan çıkmayı garantiliyor. Bitime bir hafta kala lider çıkmayı garantiliyor.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi Şenol Güneş'in o e, mükemmel oyunu Beşiktaş oynattığı dönem.
Evet.
Sonra Bayern Münih geliyor, eleniyor falan. Ondan sonraki sezon e, U E F A'da devam ediyorlar. U E F A'da gruptan çıkamıyor. Yani bir önceki sezon Şampiyonlar Ligi'nde iki hafta kala çıkan bir Türk takımı, namağlup çıkan bir Türk takımı, bir sezon sonra Malmö'lü gruptu yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi
Gruptan çıkamayan bir Beşiktaş. Yani anlatmak istediğim bu. Yani bir denge ve istikrar en büyük sıkıntılarımızdan biri.
denge den evet. Evet.
Zaten en büyük sıkıntımız ne bugün futbolumuzda? Ekonomi. Bu en önemli sorunlardan biri. Futbol ekonomisini e, futbolun başındakiler, kulüp başkanları, yönetimler iyi yönetemiyor.
Evet.
Bu bir gerçek. Bugün bütün takımlar batakta. İkincisi altyapı sorunu. Altyapı sorunu ülkenin en büyük sorunlarından biri.
Evet.
E, üçüncüsü de sanırım istikrar diyebilirim ben kendi bakış açıma göre. Futbolda dengesizlik.
İstikrar zaten yani.
İşte Dünya Kupası'nda, Dünya Kupası iki bin ikideki dünya üçüncüsü takım. Ondan sonra ne zaman gittik? iki bin on altı.
Yani aradaki uçurum, yani aradaki.
Evet.
Senin bir sonraki sezon bir daha dünya, bir sonraki turnuvaya bir daha katılman lazım. Gruptan çıkıp çeyrek finalleri zorlaman lazım. Çünkü bir önceki turnuvanın dünya üçüncüsün.
Evet.
Avrupa Şampiyonu için de öyle. iki bin sekizde e, ya
iki bin sekiz iki bin on altı yani Dünya Kupası zaten yok. iki bin ikiden sonra iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası, iki bin on altı Avrupa Şampiyonası, şimdi iki bin yirmi yine işte Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz.
hı, tabii o da doğru, doğru söylüyorsun. Yani bir inanılmaz bir istikrarsızlık değil mi bu?
iki bin, evet.
Yani bu kabul edilebilir bir şey değil bu.
Dünya Kupası yok. Yani Dünya Kupası işte bir on sekiz yıldır yine gidemiyoruz.
Şimdi gidebilecek misin?
Dünya.
O da soru işareti. Şimdi bir şey diyebiliyor musun gidebilir diye? İyi bir jenerasyon var elinde değil mi?
Ya tabii ki.
Var ama
Ya şu anki jenerasyon tartışılmaz. Yani son yılların en iyi jenerasyonu bana göre. Tabii ki iki bin ikiden iki bin ikiyi kıyaslamıyorum. Ama e, son bence on yılın en iyi jenerasyonlarından birisi var.
yani umarım sürdürülebilir.
Ama ben yine de e, koronavirüsün e, etkisinin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Futbolcu bazında, e, herkes bazında. İşte e, İspanya altı tane attı Almanya'ya. Yani Neuer altı tane, yani tek başına bir takım zaten.
Ben izlemedim maçı. Sonra direkt zaten kadrolara baktım.
Yani evet.
Hani Almanya, çünkü bizde de üç üç berabere kaldı hani.
Almanya yani evet. Tamam, çok kötü takım savunması. Ben maçı takip ettim ama e, az kadro ama yani Neuer'in altı tane yemesi çok ilginç.
Kadroları az bir kadroydu ya.
Yani onlar da ya bütün takımlarda bence sadece milli takım bazında değil Aytaç. Yani Avrupa'da da baktığın zaman çok anormal skorlar çıkabiliyor. İşte Liverpool sekiz tane yedi, yedi tane yedi Aston Villa'dan. Manchester City beş tane yiyor kendi evinde. Ee, yani Bayern Münih sekiz tane atabiliyor Barcelona'ya.
Evet. Ya hem hayatımızın hem futbolun da dengesi kayboldu aslında.
Çok büyük, ya aynen öyle. Yani denge sorunu bence çok var. E, futbolcu, yani taraftarın olmayışı zaten başlı başına bir e, sıkıntı futbol.
Taraftar demişken şimdi yeni e, pandemi kuralları gereği yine e, sezon sonuna kadar sanırım olmayacak taraftar.
Evet. Evet.
Localar vardı. Artık onlar da kapatılıyor.
Ya zaten loca olayı çok saçma sapan bir olaydı. Yani paran varsa takip edebiliyorsun. Paran yoksa edemiyorsun. Yani böyle bir adaletsizlik.
Ya onun yerine aslında Avrupa'da mesela e, en yakın örnek Rusya maçını izledik.
Evet.
Deplasmandaki Rusya maçı. Taraftarlar belli aralıklarla oturmuş. E, Almanya Ligi de aynı şekilde. Bundesliga'da taraftarlar belli aralıklarla oturuyor.
Evet.
E, localarda kapalı bir ortam. Yani bunu tercih etmemiz enteresan.
Çok yani çok büyük bir vallahi yani
Ya loca sahiplerine açılamıyor. Ondan dolayı mı gidelim acaba? Hani loca atıyorum adam sezon başında yüz elli bin T L vermiştir. O adamın parası yanmasın tabii ki, izlesin maçını. Ama ona öncelik olsun, istediği yerde izlesin.
evet.
Hani bunlardan dolayı mı önce öncelik localara verildi?
Yani şimdi Türkiye'de Yani şimdi bütün hemen hemen stadyumlarımız artık şehirdeki stadyumlarımızın kapasitesi en az otuz bindir yani şu an, değil mi? Yani e, Anadolu'da da, Güneydoğu Anadolu'da da yeni yapılan statların en basit kapasitesi otuz bindir.
Tabii yeni statlarda tabii.
Ya kardeşim tribün locadaki adamı bırak istediği yerde seyretsin. Gitsin kale arkasında seyretsin.
Ya zaten dolmuyor. Türkiye'de doluluk oranı var mı?
Doluluk oranı yok. Yani bir de evet yani adam istediği yerde izlesin.
yüzde ellilerin altında izleniyor Süper Lig bile.
Belki iki kişi gidecek kale arkasına, yüz kişi kale arkasında seyredecek. yüz kişi maratonda seyretmeyi tercih edecek. Yani onun dengesini ayarla, e, sosyal mesafeyi koru.
Tabii.
Maçı rahat rahat seyret. Şimdi locada ya locada zaten on beş yirmi kişi aynı anda maçı izliyor yani.
Sonra localara Denizlispor başlattığı bir şey vardı Beşiktaş maçında.
<laughs> Yani bir karton çekiyorsun.
Sonra Fenerbahçe loca yapmaya kalktı kale arkasına.
Evet. Yani bunların önüne geçemezsin. Yani en basit ya bunu Avrupa yapıyor. Nasıl yapıyor kardeşim? İşte maraton tribününe yüz kişi alıyor. Kale arkasına elli kişi alıyor. Yani sen de böyle yapabilirsin ya.
Tabii yanlış bir yol izlendi.
Yanlış bir yol izlendi ama işte iki gün önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından maçlara artık taraftarın alınmayacağını söyledi. Eskişehirspor için de büyük bir şanssızlık bence. Taraftar olsaydı özellikle Ümraniye, Samsunspor, son oynanan Akhisar, Keçiören gücü karşılaşmalarından Eskişehirspor çok iyi puanlar çıkartabilirdi taraftarı olsaydı.
Evet. Yani bu, bu konuda en çok etkilenen kulüplerden biriyiz. Bu ligden, bu lig için söyleyelim bunu.
Evet.
Çünkü bu ligde gerçek anlamda takımına sahip çıkan taraftar sayısı az kulüplerde.
Evet.
Yani parmakla sayarsın. Bugün puan tablosuna baksan kaç tane takımın gerçekten Eskişehirspor taraftarı, denginde taraftarı var desen dört veya beş tane takım çıkar.
Evet.
Biz çok etkilendik bundan. Çünkü bir bu benzer durum yaşadığımızda iki bin on sekiz yılında Fuat Çapalı dönemde taraftarın iç sahadaki motivasyonu da toplanan on yedi puan vardı. on altı on yedi puan topladı bu takım.
Evet.
Ki bu takımdan, bu takımın iskeletinin ilk e, yeni yeni oynamaya başladığı da daha zorlu bir dönemdi aslında o. Yani o dönem aldılar U yirmi bir takımı, U on dokuz karmayı A takım diye sahaya sürdük.
Evet.
Böyle bir dönemdi o.
Evet. Ve daha e, ilk maç deneyimleriydi. Birçok oyuncunun daha yeni oynuyorlardı.
Evet.
Ama dediğin gibi
Oradan bir kadro çıkartmak çok daha zor. Yani e, Fuat Çapa'nın da elinde çok az ihtimaller vardı.
evet.
E, belli bir gençleri değiştire değiştire derken bir iskelet oluşturmaya başardı. Bu ısıran bir takımda taraftarın o motivasyonunu, o desteğin arkasına aldığı zaman sahada mesela ben hala o Gaziantep e, Gazişehir maçı vardı. Yani takımın en iyi performans sergilediği maçlardan biri. Ağır favoriydi rakip takım. Hatta Kerim Avcı bizden gitmişti. Çok iyi kadroları vardı.
Evet.
E, o takıma sahada Pres anlamında basmadı, yer bırakmadı. Top oynatmadılar yani.
Evet. Ki Yalçın Koşukavak da o maçtan sonra bir iki hafta sonra takımdan gönderilmişti.
Şimdi tabii. Yani taraftarın gücünü en iyi hisseden takımlardan biriydi e, Eskişehirspor ama maalesef bundan mahrum. Bundan mahrum olunca da e, iç sahada da olsa takım etkileniyor.
Evet.
Şimdi Keçiören maçındaki o son on dakikadaki o kadar geri çekilme. Şimdi psikolojik da futbolcular geri çekiliyor ama taraftarın o itici gücü olsa hani çık, koş, bir tezahürat gelse daha farklı futbolcu da kendine özgüveni de artar.
Evet.
Şimdi ister istemez çekiliyor ya.
Samsun'un son Samsunspor'la oynanan maçın e, ikinci yarının ilk on beş dakikasında çok iyi performans sergiledi Eskişehirspor. E, orada bir gol bulabilirdi belki taraftarının desteğiyle. Son yirmi beş dakikada zaten son yirmi dakikada artık e, takım biraz daha direnci kırılmaya başladı. İşte o anlarda taraftar girmiş olsaydı belki e, Samsun'u buradan eli boş gönderebilirdik ya da puanı da kurtarabilirdik.
Evet.
E, dediğin gibi ligde en çok fazla etkilenen takımlardan birisi Eskişehirspor.
Ama şimdi saha içinde e, hazır girmişken takım için saha içinde bazı şeylerin olumluya döndüğünü belirtelim. Şimdi son Ankara Keçiören maçından bahsedecek olursak e, takım bu maçta ilk defa kupa maçını bir kenara bırakıyorum. Yani üçüncü lig takımı, hani onu kıyas yapmayalım e, bu lig olarak anlamında.
Evet.
İlk defa organize bir gol attı. Bilal getirdi. İlk e, Alimi ilk önce vuramamıştı. Sonra yandan bir orta Hamet indirdi, Alimi vurdu. Organize bir gol attı takım.
Evet.
İkinci yarıya da e, öne geçen bir takım vardı. İkinci yarı tabii beraberlik golü geldikten sonra ikinci yarının hemen başında yine e, Bilal'in baskısıyla kazanan top, paslaşma Alimi ve Hamet arasında yine Alimi'nin bu, se- bu sefer sol ayakta bir golü vardı. Yani takım hücumda e, gol atabildiğini, hücumda rakibi zorlayabildiğini ilk defa Ankara Keçiören maçında bize gösterdi bunu.
Evet.
Ama o e, kaçıncı hafta maçı? Dokuzuncu hafta maçı.
Çok geç ritim tutturduk yani dediğin gibi.
Şimdi bu, eğer biz bunu ikinci, üçüncü haftada bu noktaya gelebilseydik, şimdi gelecek için biraz daha olumlu şeyler söyleyebilirdin ama şimdi tren kaçıyor yani yavaş yavaş.
Evet, tabii.
Onu da belirtmek gerekiyor. Şimdi yarın Adana Demir, ondan sonra Altınordu geliyor.
Sonra Bursa derken
Şimdi hazır takım daha böyle kendini toparlamış hazır takımlar gelecek.
evet.
Biz işte hep bundan bahsettik. Sezon başında mesela o Ankaraspor maçından galip gelinebilirdi. Adanaspor burada yenilebilirdi.
Evet.
Kazan, o maçı kazanılabilirdi. Yani burada puanlar toplanılabilirdi. Yani bugün takım sekiz dokuz puan yapabilirdi.
Evet, çok doğru.
Ama şimdi olmadığı için şu an sadece bir puanla son sırada bir takımdan bahsediyoruz. Önümüzde bugün onuncu hafta maçı oynayacağız. Hafta sayısı belli. Yani bir şeyler tamam, takım ritim buldu.
Evet.
Takım üzerine koymaya başladı ama maalesef e, geç kalınmışlığı da bir kenara bırakmamız gerekiyor.
Evet.
Geç kalındı bazı noktalarda.
sekizinci haftada Akhisar'la oynanan karşılaşmada e, hatırlıyorsun kırk dördüncü dakikada işte bir geri top, Kıvanç'ın geri topu ve yenilen bir gol.
Hı hı.
E, daha sonra Kıvanç oyundan çıktı ve e, teknik heyetle sıkıntı yaşandığı söylendi. Ee, özellikle milli arada Eskişehirspor'un biraz gündemini meşgul eden konuların başında geliyordu Kıvanç Karakaş'ın.
Evet, noter e, huzurunda antrenmana çıkıp çıkılmadığı tutuldu.
Evet. Evet, yani no, Kıvanç Karakaş'la Eskişehirspor'un yolları ayrılıyor.
Evet.
Muhtemelen de bir iki güne ayrılacak gibi duruyor yani.
Yani e, tabii nasıl koptu, bu noktalara nasıl gelindi birazcık soru işareti. Yani tamamen hatalardan dolayı mı? Çünkü Mustafa Özer döneminde de Altay maçını hatırlarsan deplasmandaki altı sıfırlık maçta da devre arasında takım çok kötüydü ilk yarı. Evet, bu bir gerçek ama ilk yarı o kötü takımın e, pres yapan, en azından aldığı topu olumlu kullanmaya çalışan bana göre o gün tek oyuncusu Kıvanç'tı.
Evet. Ki sonraki hafta, sonraki haftalarda da değil mi en iyi performans sergileyen oyunculardan birisiydi Kıvanç.
İkinci yarıya çıkmadı. Yani iki, o, o gün ikinci yarıda oyundan alındı. Yani kendi isteği miydi, sakatlığı mı vardı? Yoksa Mustafa Özer mi oyundan almak istedi? Soru işareti.
Evet.
Sonra duyduğum kadarıyla sanırım e, hani sakatlığı vardı, zorlamak istemedi gibilerinden bir şey duydum. Doğru yanlış artık bilmiyorum. O gün öyle defter öyle kapandı. Zaten Mustafa Özer o günden sonra gitti. Bahsettiğin Akhisar maçında o gol yenilebilir mi? Yenilebilir. Yani bugün bir tek Kıvanç Karakaş geri pas hata yapmıyor.
Evet.
Yani o olabilir. Yani sorun bu mu? Bunu ön, ön, öğrenmek lazım önce. Sorun Kıvanç'ın o gün geri pasından sonra yenilen gol mü? Yoksa soyunma odasında başka bir şeyler mi yaşandı? Yoksa Kıvanç Karakaş kadroya mı müdahale ediyor?
Ya valla.
Yani ne? Ben Kıvanç'a da ulaşmaya çalıştım.
Evet.
Ulaştım kendisine de. Hani hem başkan hem e, hoca bir şeyler söylüyor değil mi? Sürekli Kıvanç'la ilgili.
Evet.
Hani senin söylemek istediklerin var mı dedim. Ben şimdi konuşmayacağım dedi. Sonra konuşacağım dedi. Ama ne konuşacak? E, herhangi bir bilgi vermedi. Ben de açıkçası üstelemedim fazla da gündemi sorunla meşgul etmemek için.
Evet. Bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var.
Sıkıntı var. İşte sıkıntının nedeni çok önemli. Yani kadroya mı karışıyor? Yani öyle bir şey de sanmıyorum ama.
Ben de sanmıyorum kadroya kanı karışacağını ama e, zaten e, tabii ki gösterdiği performansı sonuna kadar saygı duyan bir isim. E, futbolu bırakma aşamasındaydı. Futbolu bırakmıştı.
Hayır bir de şimdi he, yazın ona söyleyeceğim.
Geri çağırdık.
Şimdi yazın biz Kıvanç bize gelip de top oynayacağım de, dedi mi demedi.
Evet.
Hatta son Adana Demir maçından sonra Erkan Zengin'le bir olay yaşamıştı hatırlarsın.
Evet.
Kırmızı kart falan. O maçtan sonra Kıvanç oynamadı. Zaten ayrıldı pandemiden sonra. Yazında futbol bıraktı İstanbul'da.
Evet.
Kendi hayatını kuruyordu. Ondan sonra transfer yasağı, mevcut kadronun işte en azından alternatif yetersizliğinden dolayı futbola geri döndürüldü Kıvanç Karakaş.
Evet.
Yani Kıvanç'ı biz gel bu takımda oyna, abilik yap diye getirildi bu takıma. Sonra böyle bir nedenden dolayı gönderilmesi, yani benim kafamdaki soru işaretleri e, giderilmedi bu konuda. Başkan da net bir şey söylemiyor, hoca da net bir şey söylemiyor.
Kıvanç da net bir şey söylemiyor ama büyük bir sıkıntı var. Üzeri de kapatılıyor. Muhtemelen de dediğin gibi Kıvanç ayrılıp futbolu bırakacak.
Evet. Yolu açık olsun deneyimli futbolcunun. Ee, Kıvanç Karakaş'ta Eskişehirspor'un yolları ayrılıyor. Ee, antrenmana çıkmıyor artık deneyimli futbolcu. Teknik direktör İlhan Var da benim için Kıvanç defteri kapandı e, açıklamasını yapmıştı geçtiğimiz haftalarda. E, geçtiğimiz hafta içi. E, Eskişehirspor pazar günü saat on dokuzda Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek. Bu maç için de neler düşünüyorsun Aytaç?
E, rakip ligin en e, güçlü kadrosuna sahip takımlardan biri. Belki de en iyisi.
Evet.
Yani kadroya tek tek bakacak olursak bugün e, bu ligin ağır abisi diyebiliriz.
Evet.
Erkan Zengin, e, Mehmet Akyüz, Volkan, Volkan Şen.
Mehmet Akyüz, Şen, Gökhan İnler orta sahada.
Yani kadrosu gerçekten tabii Gökhan İnler iki sene önce Beşiktaş'ın o az önce bahsettiğimiz kadrosunda forma giyen bir isimdi.
Evet. Bir önceki sezonda zaten üç dört sene önce de Napoli'deydi.
Tabii. Yani iyi bir kadrosu var. Bunu da sahaya içinde bu sezon yansıtıyorlar. Geçtiğimiz sezon tabii kaybedilen bir playoff finali vardı. Dramatik. Onların da favori çıktığı bir maçta Karagümrük'e penaltılarda e, kaybettiği bir maç vardı.
Evet.
Bu sezon e, deplasman deplasmanda üç maç kazanmışlar. E, sezonu zaten üç birlik Bursa e, galibiyetiyle başlıyorlar. İyi bir kadroları var. Dediğimiz gibi kendi sahasında e, tabii bu maçın nasıl bir atmosferde geçeceğini de kestirmek güç. Hangi oyuncularında bir problem var? Maça kadar e, az önce de belirttim. Covid on dokuzdan birçok isim vardı ama sanırım birçoğu düzeldi. Sadece bir futbolcu kaldı Covid'den etkilenen.
Evet.
Yani bu muhtemelen onlara yansımayacaktır. Yani açıkçası Ahmet çok yani umutlu bir şeyler söyleyemiyorsun ister istemez.
Evet.
Yani rakip Adana Demir, e, Eskişehirspor'un deplasman galibiyeti yok. Deplasmanı geçtim hiç e, yirmi bir yirmi iki lig maçıdır. yirmi bir maçtır galibiyeti yok.
Galip gelemiyoruz.
Yani çıkıp bu maçı biz kazanırız diyemiyorsun. Ama son Ankara Keçiören maçına bakarak takımın o gün gösterdiği e, dönüş reaksiyonu, dönüş derken mesela Akhisar maçındaki e, maçtan sonra böyle bir maç oynaması, ondan hemen önceki de kupadaki Cizre maçından sonra gençlerin dönmesi birazcık motivasyonu yükseltti takımda.
Evet. Tam bu, burada bir soru sorayım. Takım ritim tutturdu demiştin. Sonra milli ara geldi. Hoca çok memnun milli aradan. Sence iyi mi geldi milli ara? Takım da ritim tutmuştu ama.
Tesislerde U on dokuz milyar işte böyle durumlarda aslında ara bence iyi gelmiyor. Hızını almışken devam etmek gerekir.
Evet.
Ama işte rakip Adana Demirspor Ahmet mesela bugün bir başka takımla oynasan daha belki e, daha iyimser yorumlar yapabilirsin ama şimdi E, net bir şey de söyleyemiyorsun.
Evet. Adana Demir'in de şöyle bir, aslında bizim avantajımız da şöyle. E, yani tabii ki bu sağlık hiçbir şeyin avantajı değildir de e, geçen İstanbulspor maçı oynayamadılar Covid nedeniyle.
Hı hı.
yirmi dört futbolcu da göründü. E zaten e, tedavi süreçlerinde e, antrenman yapamıyorlar.
Antrenman eksiklikleri yaşandı.
Hazırlık maçı da yapamadılar. Tam takip ettiğim kadarıyla. E, yaklaşık bir üç haftadır takım maç yapmıyor Adana Demir'in.
Evet.
Bir maç eksikliği var.
Tabii bunun, bunun dezavantajını yaşayacaklardır.
Dezavantajını yaşayacaklar bence. Eskişehirspor için de böyle bir avantaj söz konusu. Ama işte tam e, ritmi geç bulan takımlara bir anda böyle bir ara, her ne kadar U on dokuzda da hazırlık maçı yapsan da bence iyi gelmiyor Eskişehirspor'a milli ara.
E, tamam. Evet. Ee, bir de şimdi şunu da söylemek gerekiyor. Hani bahsettiğin doğru, evet. Milli Ara'nın bize e, reaksiyonu nasıl olacak? Bir de onların maç oynamamasının dezavantajını yaşayacağız mı? Yani dediğimiz gibi Ahmet, bekleyip de görmek lazım. Ee, biz Milli Ara derken bizim tabii U on dokuzda maçımız vardı.
Hı hı.
Üç takım halinde takım sahaya çıkmıştı. Ee, İlhan Hoca bütün futbolcuları o gün orada görme fırsatı yakaladı. Ee, yani bekleyip görelim ya. İnan.
Kağıt üzerinde e, Adana Demirspor favori, mutlak favori. E,
Ya şöyle bak, tamam, mesela sezon ilk maçında izlemiştim ben Adana Demirspor'u. Bursaspor, Adana Demirspor. Bursaspor da bizim de benzer şartlardaydı.
evet.
Onlar da kendi altyapılarından çıkarttığı isimlerle ilk yarı e, o maça başlamak zorunda kaldılar. Maçın ilk yarısını izledim. Bursaspor e, hakikaten topu daha çok toplu oynayan, rakip yarı alanda daha çok pozisyon bulan bir takımdı ve bir sıfırda öne geçtiler. İkinci yarıyı izleme fırsatım olmadı. E, ikinci yarıyı e, kaçırdım. Döndüğümde skoru üç bir görünce o kadar şaşırdım ki. Yani bir maç nasıl bu kadar dönebilir diye.
Evet.
Sonra özetlerde gördüm, ikinci yarı Adana Demir bir iki hamleyle. Tabii deneyimli bir kadro hemen ağırlığını oyuna koymuş.
Yani tabii çok
Ya Bursa'yı deplasmanda bir sıfır geriden gelip üç bir yeniyorlar.
eski dostlar da var. Ee, Semih Güler'i biliyorsunuz.
Evet.
Gerçi forma giyemiyor şu sıralarda. Erkan Zengin ve Kerim Avcı. Ee, Eskişehirspor'un iki on numarası. Birisi on numara olacaktı.
Ne kadar bolluk değil mi? Yani Adana Demirspor aslında e, Volkan Şen de on numara bir oyuncu.
Evet. Evet.
Yani takımda üç dört tane on numara var.
Orada evet. Ee, Adana Demirspor e, ligde tek yenilgisi var. O da kendisi gibi iddialı bir kadroya sahip olan Altay'a karşı. E, son iki karşılaşmasını kazandı ve son iki karşılaşmada da yedi gol atmayı başardı Adana Demirspor. E, son maçında e, düzeltiyorum sekiz gol attı son üç karşılaşmada. Son maçında Samsunspor'la karşı karşıya geldi. Evinde Samsunspor'u ağırladı ve rakibiyle bir bir berabere kaldı. Ondan önceki karşılaşmada Bandırma'yı üç sıfır ve kendi evinde yine Ümraniyespor'u dört iki mağlup etmeyi başardı.
Savunma da iyi yapan bir takım.
Evet, savunma da
Yani sekiz maç yedi gol.
E, tabii bakacağız biz rakibi nasıl bozarız. Şimdi hücumda mesela Alimi Hamed'in daha uçta, e,
Bu arada Alimi'nin de babası vefat etmiş. Ona da başsağlığı diyelim.
evet ona da başsağlığı diyelim. Tabii motivasyonu, morali tabii çocuğun dağılmıştır.
Çok evet.
Allah yardımcısı olsun.
Çok şanssız bir dönem. Ee, kariyerinin belki de e, şu an yavaş yavaş tırmanıyordu bu ligde. E, son maçta da iki gol de atmıştı. E, konuşulmaya da başlandı.
Haftanın da on birine seçilmişti.
Haftanın on birine de seçildi. E, başı sağ olsun Alim'inin.
E, o,
Toparlayalım yavaş yavaş bu arada.
Alimi ile Hamed'in ileride e, biraz daha böyle uçta oynamaları e, rakip deng- rakip takımların da dengesini bozabilir. Çünkü ikisi de topla süratli. Birbirlerini de artık iyi tanıdıkları için mesela attıkları iki golde de birbirlerini çok iyi gördüler. Hele ikinci golde bir iki verkaçla gidip gol atmaları. Yani rakibin dengesini belki bu tip oyunlarla bozabiliriz ama hep söylüyoruz Ahmet, Eskişehirspor yaratıcılıktan çok uzak.
Evet.
Yaratıcılık konusu geliştirilmeli. Ya bu konuda tamamen Talha'nın üzerine gidilmeli. Talha'ya bir görev verilmeli saha içinde. Çünkü takım bu şekilde olmadığı sürece belli bir sadece belli bir ayağın, mesela Alimi'nin ayağına bakarak maç kazanamayız biz. Biz Talha'nın mesela yaratıcı bir pasıyla Alimi'yi savunma arkasına kaçırmamız lazım. Mehmet Özcan'ın oradan topu sağlıklı bir şekilde getirip hücumu da Talha'yla, Talha Alimi e, diğer hücum ofans isimlerine topu aktarmasını beklemeliyiz. Yani takım oyun kurmalı.
Evet.
E, eklemek istediğim bir iki not var.
Var mı ekleyebileceğin?
Sosyal medyada az önce bir paylaşım gördüm. E, öğlen saatlerinde bir paylaşım gördüm. Taraftarlar Birliği Başkanı Murat Diri ile yine e, Alt Tribün lideri Erkan Koca, Vali Erol Ayyıldız'ı ziyaret edip e, onun yanına gitmişler. E, notta da kısa ve uzun vadede kulüp için, S S için neler yapılabilir bunu konuştuk diye eklemiş Murat Diri.
Evet.
Tabii önemli bir gelişmeler umarız yaşanır. Çünkü hep söylüyoruz, devre arası bu takıma hamle yapılması gerekiyor.
İnşallah.
Yoksa yani açık konuşmak gerekirse gidiyoruz.
Küme düşeceğiz.
Yani bunu görmek gerekiyor.
Evet, bir de ben ekleyeyim.
Bir,
Ee, Eskişehirspor Kulübü altyapısında ve okul takımlarında bulunan öğrenciler sportif ve sosyal yararlardan sağlanması için e, ve Vali Erol Ayyıldız, İl Milli Eğitim Müdürü Hakan Çırıt ve Eskişehirspor Kulübü Başkanı Mustafa Akgören tarafından işbirliği belgesi imzalandı. Ee, yani ilimizde eğitim ve öğretim gören Eskişehirspor Kulübü altyapısında ve okul takımlarında bulunan öğrenciler sportif ve sosyal yararlan, e, sosyal e, yararlardan sağlanacak. E, bunu da söyleyelim.
bir de şimdi altyapı demişken Ahmet, e, Murat abiler doksan artı üç programında Ulaş Entok ve Anıl Koçan almıştı yöneticiler.
Evet.
Orada tek benim böyle üzerinde durduğum bir konu var. Hemen ondan bahsedeyim. Federasyona bir proje götürdüklerini belirtti. Ee, Ulaş Entok şöyle diyor.
Modern tesis projemizi federasyona sunduk. Federasyon da diğer kulüplere örnek bir proje olarak bunu gösterecek dedi.
Evet.
Çok önemli bir hamle. Hani başkan diyor ya, kulübün kuruluşunda olmadık ama kurtuluşunda olacağız. Yani kurtuluşun en önemli adımı işte bu, tesis.
İnşallah.
Fabrika güzel bir adımdı ama tesis ondan daha büyük bir adım olacak. Umarız gerçekleşir. Sonra Bilal Ceylan'ın bir açıklaması vardı bugün.
İnşallah.
Ee, Gökhan Gönül ve Daniel Alves örnek aldığını belirtti.
Hemen toparlayalım içeriden.
Bize de bu aynı şekilde söylemişti. Bir de Bilal Ceylan'la ilgili istatistikte pas arasıyla top kazanma, yani pasa girip topu alma konusunda şu an birincilikte birinci sırada yirmi altı kez bunu başarmış. yirmi iki Gökhan Süzen, yirmi de Emirhan Aydoğan. Ee, başka Adana Demirspor'la bugüne kadar otuz sekiz maç oynamışız Ahmet. on üç Adana Demirspor kazanmış. on S S, on beş maç berabere.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.
Pazar günü saat on dokuzda Eskişehirspor Adana Demirspor'u konuk edecek. Yine yeni gelişmeler olduğu sürece bu ekranlarda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.